Merhabalar sevgili Boutique Gayrimenkul takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Senem Karaçiçek, size bugün Bodrum'dan muhteşem bir projenin içerisinden sesleniyorum. Muhteşem konumda, aynı zamanda denize sıfır, kendine ait özel kum plajı olan ve sosyal donatıları ile ayrıcalıklı bir projeyi tanıtacağız. Eşsiz gün doğumu, mandalina ağaçlarının ferah kokusu, masmavi denizi ve yel değirmenleri manzarasıyla bu proje Bodrum merkeze yalnızca üç kilometre mesafede. Eğlenceye, okula, alışverişe yakın ama aynı zamanda da günlük telaşlardan uzak. Dingin denizi, iki yüz metrelik pırıl pırıl kumsalı, her ayrıntısı özenle düşünülmüş, incelikli tasarımı, zengin metrekare seçenekleri ile sunuluyor. Misafirleriniz ve sizin için konaklama, spa, konsiyerj gibi premium ayrıcalıklara sahip luxury oteli, aynı zamanda eşsiz lezzetler sunan restoranları tüm yıl boyunca sizleri bekliyor. Hemen karşınızda bulunan marinaya teknenizi bağlayabilir, iskelenizden sunulan özel shuttle servisiyle evinize kolayca ulaşabilirsiniz. Bu projenin tüm ayrıcalıklarını yaşayabilmeniz için sizi Bodrum'a davet ediyoruz. İçerisinde hali hazırda iki artı bir Residence Flat dairelerin, aynı zamanda üç artı bir, dört artı bir Residence bahçe dublekslerin bulunduğu, satılık olarak seçeneklerin bulunduğu projede kalan son üç artı bir üst kat panoramik deniz manzaralı örnek dairenin içerisinde şu anda çekim yapmaktayım. Bodrum'da hem konumu hem de manzarasıyla fark yaratan bu benzersiz projede siz de yerinizi almak ister misiniz? Denize sıfır konumda kendine ait özel kumsalı ve iskelesi olan site içerisindeki satılık lüks residence'lar yaz kış yaşamada uygun konumdadır. Şimdi sizlere biraz projenin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Proje içerisinde bulunan lüks otelin hamam, sauna, spor salonu gibi hizmetlerinden faydalanabilir. Aynı zamanda spa, masaj gibi hizmetlerinden de indirimli olarak yararlanabilirsiniz. Her eve ait açık ve kapalı otopark alanı bulunmaktadır.
Denize dilerseniz yürüyerek, dilerseniz buggy hizmeti ile ulaşabilirsiniz. Tekne bağlamaya uygun iskele alanı da mevcuttur. Siteye ait geniş kumsalda üç adet iskele ile denizin keyfini doyasıya çıkarabilirsiniz. Proje içerisinde on iki ay açık, dünya mutfaklarının eşsiz lezzetlerini sunan bir restoran, ayrıca otel içerisinde de bir restoran daha bulunuyor. Açık ve kapalı havuz, çocuklar için oyun alanı, kids club, köpek parkı, tenis kortu, basketbol sahası, V I P shuttle ve tekne shuttle hizmetleri, yirmi dört saat konsiyerj hizmetleri, sauna, buhar odası, elektrikli otomobil şarj istasyonu gibi imkanlar size sunulan imkanlar arasında. Projede toplamda doksan altı hane bulunmaktadır. Butik otelde ise sadece altmış dokuz ünite bulunmaktadır. Dilerseniz evinizin keyfini yaz kış sürebilir veya kullanmadığınız dönemlerde kiraya vererek yüksek gelir elde edebilirsiniz. Bu daire özel tasarım mobilyalarla döşenmiştir. Sol tarafa döndüğümde bir yatak odası, içerisinde ebeveyn banyosu, tek tek gezeceğiz birlikte. Hemen yanında bir yatak odası, panoramik deniz manzaralı bir yatak odası ve girişte sağa döndüğümde bir yatak odası ve bir banyo da burada bizi karşılıyor. Öncelikle ben salona doğru ilerlemek istiyorum. Evet, burası salon açık mutfak kısmımız. Bir separatör, ahşap separatör ile mutfak salondan kısmen ayrılmış. Açık renkli mutfak kullanılmış ve ahşap rengiyle de oldukça uyumlu.
Evet, dairemize giriş yaptıktan sonra sol tarafa dönüyoruz. Burada bir yatak odası bizi karşılıyor. İçerisinde ebeveyn banyosu ile birlikte oldukça aydınlık, sürgülü cam kapıları ile birlikte ve içerisinde gömme dolabı ile birlikte çift kişilik yatak bulunuyor bu yatak odasında. Evet, içerisindeki ebeveyn banyosu. Bu ev komple yerden ısıtmalıdır. Banyolar dahil. Duşakabinli. Yatağımız çift kişilik. V R V sistem gizli tavan tipi klima ve gardırobumuz. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek ölçüde gardırobumuz mevcut. Daire içindeki her ince detay titizlikle videomun da başında söylediğim gibi düşünülmüş. Evet, sağ tarafa döndüğümde burada bir ortak banyo ve yatak odası. Yine içerisinde dolabı, küçük bir çalışma masası, tek kişilik geniş bir yatak bu yatak odasının içerisinde bulunuyor. Yine sürgülü cam kapısıyla aydınlık. Evet, farklı açılardan da odamızı aldığımız zaman.
Fiyat ve detay bilgiyi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle Bodrum'dan sevgiler.